Merhaba, ben Mihriban. Bugün bu kitabı okuyacağız. Yani ben okuyacağım. Bu kadar. Kitap 4 bölümden oluşuyor. Elementlerle ilgili bir kitap. Ve öğretmenimin kitabı. Hayatıma dokunan kitapları okumaya niyet ettim. Ve bunu paylaşmaya niyet ettim. Süreçte nasıl ilerler bilmiyorum. Sadece paylaşmak istiyorum. Seslendirmek istiyorum. Böyle güzel eserler belki bir cümlesi bile birine ilham olur, birine fayda sağlar diye. Şimdi 4 bölüm ama 3. bölümde elementlere giriyor. İlk iki bölümde giriş gibi olmuş. İlk iki bölüm, 3. bölümde elementlere giriyor ve 5 elementten bahsediyor. 5. element akaşa. 4. bölümde renklerin elementleri. O zaman başlayalım. Sevgi bildiğini sandığın şey değil. 21. yüzyılda yüksek teknolojinin de sağladığı çok yönlü imkanlar sayesinde sorunlarını kolaylıkla çözeceğine ve daha huzurlu yaşayacağına inanıyordu insanlık. Ne yazık ki tam tersi oldu. Kargaşa günden güne daha da arttı. Sonunda insan büyük kargaşanın ortasında adeta yapayalnız kalarak hiçbir sorununa çözüm bulamaz hale geldi. Hayli yaş almış olan şu koca dünyamız artık daha huzursuz.
Büyük huzursuzluğun farkında mısın bilmiyorum ama görüldüğü üzere fark edilenlerle de yeni bir anlayış gelişmiyor günümüzde. Sence neden? Neden? Pozitif bilimler, sosyal bilimler, felsefe ve siyaset bu huzursuzluğun nedenlerine ve sonuçlarına cevap arıyor aslında. Aslında nefes alan her insan bu sorunun cevabı peşinde. Ne ilginç değil mi? İnsan kendine ait soruların cevaplarını bile dışarıda arıyor. Buluşların cevapları kolaylaştıracağını sanıyor. Araştırmalara bırakıyor. Çok zaman kendi de denek oluyor ve edindiği yeni verilerle kendine yeni kurallar koyuyor. Böylece karmaşadan ve huzursuzluktan kurtulup sorunlarının çözümünü bulacağına inanıyor. Oysa bütün bunlarla uğraşırken özünün sahip olduğu unsurları unutuyor. İnsanı insan yapan unsurları. Unutma ki beden, zihin ve ruh bütünlüğü sayesinde hayat oluşur. Bu yüzden hayatı bütünlüğüyle anlamak gerekir. İnsanı insan yapan unsurları unutuyor diyor öğretmen. İnsanı insan yapan unsurlar nedir? Unutma ki beden, zihin ve ruh bütünlüğü sayesinde hayat oluşur. Bu yüzden hayatı bütünüyle anlamak gerekir. O halde hayat nasıl okunur, nasıl anlaşılır diye sormak gerekir. Hayat sana ne anlatıyor, oku. Aradığın soruların cevabı iyi bir okuyucu olduğunda sayfalar dolusu önüne açılmış duruyor olacaktır zaten. Dünyayı saran koskoca atmosfer bizim nefesimizdir. İçtiğimiz su hayat bulduğumuz yerdir. Bastığımız toprak, köklerimiz, dünyaya enerji veren güneş, yapmak istediklerimizi çeviren büyülü güçtür. Farkındalık bu değil mi? Neye baktığımız değil, nasıl baktığımızdır fark yaratan. Ben de yaşamsal sorunlarımıza farklı bir açıdan bakmayı seçtim. Seçtim çünkü var olduğumuz evrenin bir parçasıyız hepimiz. İnsanoğlunun bedensel işleyiş sistemi tüm buluşlara ilham kaynağı olmadı mı? Bu ilham sayesinde insan üstün bir teknolojiyle yaşamayı başarmadı mı? Bu yüzden insan, insana bakarak öncelikle kendi sorununu tanımlamalı.
Bunu sağlayacak bir keşfe çıkaracağım seni. Bedeninin, ruhunun ve zihninin işleyişine hayat veren elementlerin keşfine. Nedir elementler? Nerede, nasıl işler? Hangi element nerede, nasıl çalıştığında ne olur veya ne olmaz? Yaşam elementler üzerinden okunur. Nedir elementlerin yaşamdaki etkileri? Duygulardan reaksiyonlara, bedenden sosyal yaşama, aile ilişkilerine, aşka, sekse ve sağlığa kadar giden uzun bir süreç. Yaşadığımız toplumda bizi ayrıcalıklı kılan değerler nelerdir? Tüm dikkati üzerimize toplayarak çekici hale gelmemizde etkin olan element hangisi? Tabii ki ateş elementi. İnsanın varoluşunu tamamlayan ve köklerinde kendini keşfe çıkmaya iten güçse toprak elementi. Diğer bir deyişle aileden kopmamak ve aileyle her koşulda bir arada kalmak yoğun toprak elementinin bir ürünüdür. Bu açıdan bakınca elementler hayatı okumaya yarayan alfabenin ta kendisidir aslında. Kendini tasarlamak istiyorsan elementlerin farkında olup doğru kullanmayı öğrenmelisin. Böylece sağlığını, bedenini, davranışlarını, işini, aileni, sosyal ilişkilerini, yani kısaca tüm yaşamını bilinçli bir süreçte kendin tasarlarsın. Artık hikayeni yeniden yazabilirsin. Hayatını sağlam temeller üzerine inşa edebilirsin. O yüzden artık seni elementlerin büyülü dünyasını tanımaya davet ediyorum. Bu büyülü dünyanın temelinde yatan en büyük güç sevgidir. Elementler bile sevginin karşısında bir araya gelirler. Artık ateş, su, hava, toprak ve akaşa diye ayrılmazlar. Onlar tek bir şeye dönüşürler. Birlikte dengede ve ahenk içinde yüzdüklerinde sevgiye. Şimdi sormak gereken bir önemli soru da şu. Sevgi nedir? Çünkü sevgi bildiğini sandığın şey değil. Wow.